Size ne söyledim? Franchise ile alakalı gideceğim, size batan, batmayan, iş yapan, yapmayan yerlerin bulacağım. O markalarla ilgili neyi merak ediyorsunuz onların hepsini anlatacağım dedim. E bunları yapmak oturduğun yerden olmuyor. Bugün kalktım geldim İzmir'in en güzel yerlerinden bir tanesine, Pasaport'a, Alsancak'a. Yanımda Cengiz var. Ne haber Cengiz?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Cengiz, sen buralısın.
Buralıyım. Evet, İzmirli.
Esnaflıkta kaçıncı sene?
on beşinci sene.
on beşinci sene. Burayı kaç yıldır işletiyorsunuz?
on beş senedir burada, yirmi beş senelik esnafım.
Sizin başka franchise'larınız da var, başka var.
Evet.
Cengiz on beş sene önce franchise olarak bu markayı almış, on beş senedir de burayı işletiyor. Şimdi bu dükkanı bugün kurmaya kalksak kaç paraya kurarız? Franchise'ı nasıl alırız? Bu dükkanın işletme giderleri neler? Burası kaç para kazanıyor? Cengiz'e soracağız. Firmanın sahiplerine sormayacağız. Markayı aldığımız kişilere de sormayacağız. Bu işi yapan insanlara soracağız. Cengiz, bir şey soracağım.
Evet abi.
Bir dükkanın yeri ne kadar önemli işte?
Çok çok önemli.
Çok önemli. En önemli şey diyebilir miyiz?
Çok önemli. En önemli şey tabii ki paradan, her şeyden önemli.
Değil mi? Burası İzmir'in herhalde en gözde yerlerinden bir tanesi.
Tabii ki.
Pasaport, sahil kenarı, deniz manzaralı.
Denize sıfır.
O yüzden de fakat sen her gün buraya geliyor musun?
Her gün geliyorum.
on beş senedir her gün geliyor.
on beş senedir her gün buradayım abi.
Yani dükkanın yeri şahane, marka şahane ama sen yine her gün her sabah buraya geliyorsun.
Her gün. Aynen öyle.
Şimdi Cengiz, bu dükkanın yeri müthiş ve ben hep söylerim, derim ki abi bir dükkanın yeri o işin yüzde doksanı, seksen beşi doksanı.
Evet. Doğru.
Çünkü e, konseptin doğru da olsa yerin yanlışsa o iş olmuyor.
Olmaz.
Burası çok güzel bir yer. Sen on beş yıllık esnafsın.
Evet.
Markada iyi olduğunu iddia eden iyi bir marka.
Evet. Evet.
Sen bunun franchise'ını almışsın. Sen her gün buraya geliyor musun?
Her gün geliyorum abi.
Niye geliyorsun abi?
Abi işin başında olmadın mı o işi yapmayacaksın. Özellikle kafe ise işin başında duracaksın.
Yani yerin çok güzel, marka şahane, her türlü ürünü doğru tedarik ediyorsun ama yetmiyor diyorsun.
Başında duracaksın abi bu işin.
Bu işin başında duracaksın. Eğer siz bir mekanı açıp ya da satın alıp başında durmayacaksanız iki kere düşünün. Çünkü ciddi paralardan bahsedeceğiz. Hadi gelin size içeriği göstereyim. Cengiz bize içeriği gösterir.
Buyur abi.
Kafe açalım, yolumuzu bulalım. Herkesin derdi bu. Neden? Kahve tüketimi arttı. Millet Starbucks'ı gördü. Abi Starbucks para basıyor. Bu yüzden de herkes bir kafe açıp işletip para kazanma derdinde.
Aynen.
Evet, kafe açıp para kazanabilirsiniz ama bir dünyada riskleri var. Öyle bir tane kahve makinesi koydum, İçine de işte iki kişiyi koydumla bazı yerlerde olur, bazı yerlerde olmaz. Şimdi Cengiz, bu kahve makinesi, bu sizin herhalde ana makineniz.
Evet. Evet.
Kaç para baba bu?
yirmi bin euro.
yirmi bin euro.
Evet.
Ne yaptı baba? elli desen bir milyon lira.
bir milyon.
bir milyon lira bu makine. Bu olmazsa olmuyor mu abi?
Olmaz.
Bunun yüz bin liralığı var mı abi?
Var. Ürün kalitesi aynı değil.
Olmuyor. Peki.
Bu çay veriyorsunuz.
Evet, filtre kahve makineleri.
Filtre kahve makinesi. Bu kaç para abi?
Bu üç bin euro tanesi.
üç bin euro tanesi.
Evet.
Ne diyorsun?
Maalesef.
Burada bir sürü ekipman var. Çalışan arkadaşlar var. Şimdi size Cengiz'le beraber oturacağız. Bu dükkanı bugün yapmaya kalksak kaç paraya yaparız? Bu dükkanın gerçek cirosu ne kadar? Masrafları ne kadar? Burası kaç para kazanıyor, kaç para kazanmıyor onun hesabını yapacağız. Ama şunları unutmayın. Bu işin yüzde doksanı Cengiz söyledi. Ben de söylemiştim. Cengiz beni teyit etti. yüzde doksanı lokasyon.
Lokasyon.
Markanın size verdiği değer, markanın kalitesi.
Doğrudur.
Ama yetmiyor. Cengiz her gün işe gelecek. Bunları yapıyorsanız gelin şimdi bütün masrafları, geliri gideri koyalım. Şu iş kaç paralık işmiş ona bakalım. İnsanların yeme içme sektörüne yatırım yapma isteğini anlıyorum. Her şeyden önce bu sektör nakit yaratan bir sektör. Yani sen aldığın ürünlerin ham maddelerini vadeli alıyorsun. Sattığın zaman onları peşin satıyorsun. Ertesi gün banka hesabına geliyor. Çok güzel. Bir de bizim insanımız şark kurnazı ya. Bakıyor bir yer kalabalık. Ya diyor burası para basıyordur diyor. Basan yerler mutlaka vardır ama her şey öyle para basıyor mu? Bugün Cengiz'e soracağız.
Evet.
Ve insanlar bu işi tam öğrenmeden, detaylarını öğrenmeden acayip paralar yatırıyorlar. Bir dükkan kaç paraya açılıyor? Ben size daha önceki videolarda anlattım. Bugün bunları Cengiz'e bir daha soracağız. Kahve Diyarı dedi ki Serdar abi gel bizim franchise sistemimizden bahset. Bizden bahset ki insanlar arayıp bize bunları sorsunlar dedi. Ben de dedim ki sizin şirketinizden kimseyle görüşmem. Ben dedim sizden franchise almış biri varsa giderim onunla konuşurum. Çünkü o parayı onun cebinden almışlar, o parayı o vermiş. O parayı oradan nasıl çıkaracağını en iyi bilen o. Karı zararı bilen o, dükkanı bilen o. Eğer bir franchise'ını memnun ediyorsan senin sistemin doğrudur. Basit hesap. Evet Cengiz.
Evet.
Şimdi sen bu dükkanı kaç yıldır işletiyorsun?
on beş senedir işletiyorum.
on beş senedir işletiyorsun. on beş sene önce tabii burası bambaşka bir yerdi herhalde.
Tabii, aynen.
Peki bu senin etrafında bu on beş yılda kaç dükkan el değiştirdi, devredildi?
Çok, çok değiştirdi.
Çok değiştirdi.
Evet.
Yani bu sektördeki burası İzmir'in en güzel yeri. Kordon, önümüz deniz.
Sokak tabii.
Şurası vapur iskelesi.
Doğru.
İnsanların burada haldır haldır yürüdüğü bir yer.
Evet.
Demek ki burada her şeyde iş yapmıyor.
Tabii ki.
Değil mi? Mesela neler açıldı, neler kapandı burada?
Burada restoranlar kapandı.
Restoranlar mı? Kafe?
Ondan sonra nargileciler vardı. Onlar kapandı.
Şu an sadece take away konsepti iyi.
Take away konsepti iyi.
Evet.
Evet, senin çünkü burada bahçen de çok güzel, deniz görüyorsun falan filan.
Evet.
Peki, şimdi tabii on beş sene önceki hesap kitapla bugünün hesabı kitabı birbirine uymaz.
Uymuyor.
Ama sen bu işleri bilen, sen aile olarak da siz bu işin içindesiniz hepiniz.
Evet.
Bütün aile gıda işin içinde.
Bu işin içindeyiz.
Daha önce de yapmıştınız.
yirmi beş senelik e, ticaret hayatımız var. on beş senedir bu markanın altında çalışıyoruz.
Çalışıyor. Daha önce pizzacının mı vardı öyle?
Pizza, pizza dükkanımız var.
Evet. Yani sonuçta Cengiz bu işe girerken zaten bir on senelik gıda sektöründe, yeme içme işlerinde tecrübesi vardı. Ve bu markaya gitti. Dedi ki kardeşim ben sizden franchise almak istiyorum. Gelin bu dükkanı da ben buldum. Bu dükkan bizim sizin konseptinize uyar mı? Ben burada kaç para yatırırım, kaç para kazanırım ve bu parayı ne kadar zamanda geri çıkarırım? Bunları mı sordum?
Evet.
Tamam. Şimdi maliyetler on beş seneden bugüne kadar çok değişti. Doğru mu Cengiz?
Doğrudur abi.
Abi biz bu dükkanı sıfırdan kurmaya kalksak. Tamam. Kaç para harcarız? Bir önce franchise bedeli vereceğiz.
Evet.
Ben sordum oradaki arkadaşlara, dediler ki yirmi bin euro civarı.
Doğrudur.
Tamam. yirmi bin euro franchise bedeli verdi. Biraz evvel arkada gösterdik. yirmi bin euro zaten bir tane kahve makinesi. Yok dolabı var, yok işte Türk kahvesi, çay makinesi, şu su bu su. Burası kaç para abi?
Bar ekipmanlar kırk beş bin euro.
elli bin euro, elli bin euro civarı demiştim.
elli bin euro civarı.
Tamam, elli bin euro. Şimdi burası dört yüz metrekare var mı?
Var.
Var. Bahçesi falan filan, işte pergolası var, o su var, bu su var. Şimdi ben size bütün bu detayları tek tek sandalye şu kadar, masa bu kadar diye anlatmayacağım. Gidin onu firmaya sorun. Bana sormayın. Ama Cengiz bu işleri çok iyi bildiği için aşağı yukarı buranın dekorasyonunu bugün kaç para harcarsın?
Dekorasyon, inşaat maliyetleri e, yaklaşık böyle iki yüz elli bin euro maliyet.
Bugünkü fiyatlarla. Evet. iki yüz elli bin euro. iki yüz elli bin euro bu. yirmi bin franchise, elli bin euro ekipmanlara verdik. Ee, başka bu izinler mizinler
Ya ruhsat, ruhsat, muhsat falan onlar da otuz bin euro, mimari çizim falan hepsi otuz bin euro tutar.
tutar. Yani bunları biz topladık. üç yüz elli bin euro yapıyor.
Evet.
Burası üç yüz elli bin euroya bugünkü fiyatlarla diyor ki Cengiz ben açarım burayı diyor. üç yüz elli bin euro da yuvarlak hesap on yedi buçuk milyon lira yapıyor.
Doğrudur.
Hani o bir milyona iki milyona kafe açarız var ya, onlar daha küçük metrekarelerde, ara sokaklarda, biraz daha mütevazi dükkanlar. Onları da açıp para kazanabilirsiniz. Onları da açıp batabilirsiniz. Şimdi Cengiz bize on yedi buçuk milyon liraya bu dükkanı bugün yapabileceğini Çok detaylara girmeden ama kalem kalem anlat. Yani biz burayı bugün açmaya kalksak aşağı yukarı dört yüz metrekare, on tane personeli olan, işte kaç kişi oturum kuerim var burada?
Evet. Doğrudur. üç yüz kişilik.
üç yüz kişiye kadar oturumu olan, iki katlı burası bu arada gençler, unutmayın. on yedi buçuk milyon lira yapıyor. Peki baba, on yedi buçuk milyon lirayı koyduk. Burayı açtık.
Evet.
Biz hiç mal satmadan sabit aylık gider olarak kaç para harcayacağız? Başlayalım.
Hesaplayalım.
Ne var abi önce?
Kiramız var.
Kira ne kadar abi?
dört yüz bin.
dört yüz bin. Tamam. Personel on kişi dedin.
Evet.
Kaç para o?
Personel dört yüz.
dört yüz. Enerji, elektrik, su, doğalgaz yüz elli bin lira.
yüz elli bin lira.
Bir de sen şey işgaliye var.
Bir de işgaliye han aidatı yüz bin lira.
Aşağı yukarı bir franchise bedeli de ödüyorsun markaya.
Tabii yüz bin lira civarında.
Franchise bedeli ödüyorsun. dört yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bir, bir milyon yüz elli bin lira senin aylık sabit giderin var.
Evet.
Yani sen bu dükkanı açtığında bir milyon yüz elli bin lira sabit giderin var. Çok güzel. Burası ortalama ne kadar ciro yapıyor? Şunu da söyleyeyim. Her ay her dükkan aynı ciroyu yapmaz. Özellikle bazı yerler mevsimsel koşullardan etkilenirler. Temmuz, Ağustos'ta kimi yer düşer, kimi yer Ocak, Şubat'ta düşer, kimi yerin işi işte Eylül'de patlar falan filan. Ama burası nasıl o konuda?
Bizim sta- mevsimsel şeyimiz yok. Genelde aynı şeyde gidiyoruz.
Yani mevsimsel çok oynamıyor mu?
Yok. Bizim yaz kış aynı tempoda devam ediyoruz.
Peki. Peki ortalama ne kadar ciro yapıyorsun burada?
Aylık ortalama iki buçuk milyon ciro yapıyoruz.
iki buçuk milyon ciro yapıyorsun. Buna K D V dahil.
Dahil.
K D V dahil hesaplıyoruz. Yüzde kaç sizde K D V?
yüzde on.
Yüzde on. Yani sen bu iki milyon iki yüz elli bin lira burada net ciro yapıyorsun.
iki milyon iki yüz elli net. Net. Evet.
Ortalama. Peki bir milyon yüz elli bin lira sabit giderim var.
Evet.
Değil mi?
Doğrudur.
Düştük bunu. Ne kaldı geriye? bir milyon yüz bin lira.
yüz.
Şimdi gelelim satın aldığın malın maliyetine. Yani burada ne içiyoruz? Kahve. Sandviçler var, tatlılar var, içecekler var, çay var. Var Allah var. Bu satın alma maliyetleri senin cironun yüzde kaçına tekabül ediyor?
Yaklaşık yüzde yirmi beşine.
Yüzde yirmi dört, yirmi beşine. Peki. Ona da altı yüz bin lira.
altı yüz bin lira.
Tamam, altı yüz bin lira diyelim.
Şimdi gençler tek tek kalem kalem anlatmıyorum. Ama çok merak ediyorsanız bu videonun altına linke koyacağım. Kahve Diyarı'nın franchise bölümünü ararsınız. Size bütün bu maliyetleri, fizibiliteleri onlar da anlatırlar. Ben size fizibilite nasıl yapılır? Bunun matematiğini fizibiliteyi yaşayan biriyle yapıyorum. Yani hayatı fizibilite olmuş bir adamla yapıyorum. Peki baba bu satılan malın maliyetini de eklediğinde bir milyon yedi yüz elli bin lira kalıyor.
yedi yüz elli bin lira.
Tutuyor hepsi.
Evet.
Ciro'dan da çıkardığında sana burada ayda beş yüz bin lira para kalıyor.
beş yüz bin. Doğrudur.
Mutlu musun abi beş yüz bin lira?
Mutluyum.
Mutlu.
Allah bereket versin.
Peki on yedi buçuk milyon lira para yatırdın sen buraya.
Evet.
Bu hesaba göre bu beş yüzü yılda yapsak altı milyon lira yapıyor. on yedi buçuk desen yaklaşık üç yılda sen bu parayı geri çıkarıyorsun.
Doğrudur.
Doğru. Şimdi bak benim uyanık takipçiler diyecek ki abi vergi. Diyeceksiniz değil mi? Diyeceksiniz. Bir limited şirket veya anonim şirket kurduğunuz zaman karınızın, net karınızın yüzde kaçı şu anda? yirmi beşi mi? Yüzde yirmi beş.
yirmi beş.
Yüzde yirmi beşini vergi olarak veriyorsunuz. Ama siz burayı alırken on yedi buçuk milyon lira bir para harcadınız ve bunları faturalar <clears throat> olarak şirketinize gider yazdınız. Yani siz bu parayı çıkarıncaya kadar aslında vergi ödemeyeceksiniz.
Ödemeyecek. İlk sene.
Ve K D V'nin de büyük kısmı sizin operasyonel karınızda gözükmeyecek ama nakit akışınıza pozitif olarak yansıyacak. Bunu da dipnot olarak söyleyeyim sana, aşağıya abi vergi de vardı, K D V hariç mi falan diye ahkam kesmeyin bana. Hesabı ben böyle anlatıyorum size. Yani Cengiz abim diyor ki biz diyor yirmi beş yıldır bu işlerin içindeyiz. on yedi milyon, yirmi milyon kaç para yatırdıysak bir yere biz bu parayı diyor üç sene içinde geri çıkarabiliyorsak Allah bereket versin diyor.
Allah bereket versin.
Bu iş böyledir diyor. Bu iyi bir örnek. Bugün Cengiz biraz evvel bahsetti. Burada kaç dükkan el değiştirdi dedin? Çok.
Çok.
Pek çok insan bu hayallerle yola çıkıp sonuçta bu paraları kaybedebiliyorlar. Dışarıda ne konuştuk? Ben Cengiz'e dedim ki sen dedim, Cengizler bu arada ailece bu işin içindeler. Sen dedim iyi bir markanın franchise'ını almışsın. Güzel. İzmir'in en güzel dükkanlarından birini tutmuşsun maşallah. Çok güzel. Sen dedim her gün buraya geliyor musun? Geliyorum dedim. Siz bunu yapabilir misiniz? Yapabilirler mi? Çoğu insan yapmıyor değil mi Cengiz?
Yapmıyorlar. Ondan da kaybediyorlar.
Peki abi sana şunu sorayım. Sen buraya her gün gelmesen ne olur?
Her gün gelmesem ne olur? yirmi gün sonra ciroda düşüşler olur. Bıraktığın gibi bulamazsın. Olmaz yani.
Yani personel sonuçta bugün ben sektörde çalışan binlerce insan tanıyorum. Çoğunu işe aldım. Hatta bazıları şu anda şirketlerin bir kısmı da genel müdürlüğe kadar yükseldiler. İyileri var ama iyi olmayanları da var.
Doğru.
Yani insanlar, ben kötü niyetli insanlardan bahsetmiyorum ama patron olduğu zaman patron sihri denen bir şey vardır. Bak buna inanın. Ben bunu yaşayarak gördüm. Patron işin başındaysa hiçbir şey yapmasa bile yüzde on on beş euro artar abi.
Doğru.
Doğru mu? Yani şurada müşteri bekliyorsa patron varsa beklemez abi. Ben bunu hani kendi gittiğim yerlerde de görüyorum. Öyle değil mi?
Haklısın.
O yüzden de sizin karakteriniz, huyunuz, tabiatınız bu işe uygun mu? Önce bunu soracaksınız diye bir sürü yerde söyledim, bir daha söylüyorum. Siz bir dükkana gidip sabahtan akşama kadar orada durup bundan zevk alıyorsanız güzel iş.
Evet.
Ama yapmayan çok var.
Çok.
Çok var. Bir de franchise alacağınız firmalara şunu sorun. Deyin ki sizin bir işletim sisteminiz var mı? Neden? Sizin burada kullandığınız, ne kullanıyorsunuz siz burada?
Simpra.
Simpra kullanıyorsunuz. Bunun bir sürü markası var. Hepsi üç aşağı beş yukarı aynı işi görüyorlar. Bu sadece ciroyu takip etmeye yaramıyor. O cironun günün hangi saatinde yapıldığını anlamanıza da yarıyor.
Evet.
Yani o sistemler sadece işte şu kadar adisyon kestik, bu kadar para tuttu yu söylemiyor. Satılan malın maliyetini hesaplıyor. Faturaların doğru girilip girilmediğini hesaplıyor. Franchise veren firma oradan sizin işinizin nasıl gittiğini takip edebiliyor vesaire vesaire. Bunlar hemen hemen artık bütün markalarda bu var. Ama bunu kullanmak lazım. Ben bunu çünkü biliyorum.
Tabii.
Çoğu marka alıyorlar bunu abi. Faturaları girmiyorlar. Faturaları girmezsen zaten o bir işe yaramıyor.
Olmaz.
Peki. Cengizciğim çok teşekkür ederiz. Bizi burada ağırladın.
Rica ederim. Rica ederim.
Ee, güzel de dükkanmış bu arada.
Her zaman beklerim.
Kordonu severiz. Ben bu videonun altına size Kahve Diyarı'nın franchise bölümünün mailini, telefon numarası, iletişim bilgilerini koyacağım. Arayın sorun abi. Kimi ararsa, hangi firmayla görüşecekseniz bunları sorun. Ve bu fizibiliteleri karşılıklarını isteyin. Şimdi Cengiz ve ailesi yirmi beş yıldır burada. Bu bölgede ne olduğunu, kaç kişinin nereye gittiğini hepimizden iyi biliyorlar. Acaba sizin alacağınız, franchise alacağınız firma her lokasyonu bu kadar iyi biliyor mu? Onları sorgulayın. En azından Kahve Diyarı'nı aradığınızda sorun. Çünkü Türkiye'nin her yeri aynı değil. Ara sokakta küçük bütçeli bir dükkan açıp da para kazanabilirsiniz.
Türkiye'nin en güzel yerlerinden birinde para açıp, şey mekan açıp orada batabilirsiniz de. Bunların hepsini sorun. Fizibilite sadece bir Excel dosyasında oluşturulmuş gelir gider capex yatırım hesabı değildir. O ciroyu, o adisyonu, o kişi sayısını nasıl yapacaksın? O bölge uygun mudur diye bunların hepsini sorun. Örnek değil mi? Bu dükkanı biz alsak, bizim Bostanlı'ya koysak, Bostanlı deniz kenarında. Bu ciroyu yapar mı?
Yapma.
Yapmaz. Örnek veriyorum. Bugünlük bu kadar. Fizibilite dediğiniz alın lan fizibilitenin babası. Hem de fizibiliteyi yaşayan adam Cengiz'den öğrendik bunları. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Sağ ol Cengiz'ciğim.